Murat Ustam'ın bahçesinden hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli takipçilerimiz, bugün ne yapacağız? Bugün Murat Ustam'ın zeytinleri çok çok güzel olmuşlar maşallah. Murat Ustam'ın burada zeytinleri kendinden çok çok fazla geliyor. Arkalarda şimdi göstereceğim sizlere. Eğer zeytin almak istiyorsanız, doğal, kaliteli gerçekten zeytin almak istiyorsanız Murat Ustam'ın telefonunu vereceğiz. İnşallah oradan e, sipariş verebilirsiniz. E, değerli arkadaşlar, yağ kargoda sıkıntı olduğu için kargoya yağ veremediğimiz için yağ gönderemiyoruz. E, ancak bu yakın çevrelerde belki olursanız gelip elinde olursa Murat Ustam kendisi bilir artık, zeytinyağı da alabilirsiniz. E, Birçok işlerinden dolayı kendisi e, zeytinleri önceden kurup o şekilde de veriyordu. Ancak yalnızlıktan dolayı bahçede işler de çok olduğundan dolayı artık e, hazır zeytin de kuramıyor. Sizlere böyle yeşil olarak ister buraya gelip toplayabilirsiniz, isterseniz e, kargoyla Murat Ustam sizlere gönderir. Tabii ki kargoyu sizin karşılamanız gerekiyor. Çünkü neden? Çok uzak yerlerden kargo bayağı para tutuyor. O yüzden de e, bunu Murat Ustam karşılaması mümkün değil. O yüzden e, kargoya isterseniz e, kaç kilo isterseniz, ister bir kilo ister yüz kilo Murat Ustam inşallah bu kaliteli zeytinleri sizlere ulaştıracak. Şimdi şöyle zeytinlerin kalitesine yakından bir bakalım. Murat Ustam, e, nasıl oluyor zeytinlerin bakması, zor mu? Nasıl yapılıyor?
Ustam bunları biliyorsun. Öncelikle hoş geldin. Sefalar getirdin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim ustam.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. İyi ki geldin. Ee, şimdi biliyorsun bizim bunların e, bahçemizin kenarında, kendi bahçelerimizin e, ihtiyaç fazlalıklarını böyle e, arkadaşlarımıza, isteyen bir kardeşimize e, gönderebiliyoruz kargoyla.
Evet.
Her sene gönderiyoruz zaten isteyen olduğunda. Zeytinlerimiz kalite. Şimdi arkaya doğru daha göreceğiz. Bu fidan olduğu için biraz fazla şey olmuş, azıcık ufaklı olmuş ama arkadakiler çok güzel. İnşallah siyah ve yeşil olarak kargoyla gönderebiliyoruz bunları. İsteyen herkese.
Murat Ustam, e, zeytinler ne zaman toplanmalı? Şu anda zeytinlerin zamanı geldi mi?
Şimdi yağ için toplayanlar e, şu anda e, bazı bölgelerde toplamaya başladılar.
Evet.
Ama e, biz biraz daha bekliyoruz. İnceden bir yağmur yedi, bir yağmur daha yemesini bekliyoruz. Ama şu anda yeşil zeytin için e, toplamak isteyenler şu anda tam zamanı toplayabilir, alabilir, isteyebilir. Zaten birkaç gün sonra da kararmaya başlar, e, başlar yağmur yediğinden dolayı. Şu anda yeşil zeytinin e, bir on beş yirmi gün içerisinde toplanırsa daha iyi olur.
Yeşil zeytin e, sofralık olarak hazırlanıyor değil mi ustam?
Evet, aynen, aynen sofralık.
E, siyah zeytin,
O da sofralık olaraktan hazırlanabiliyor. Tabii ki onlar kuruluyor.
Evet.
E, kurum aşamaları var. Ama yeşil zeytin çizilip de üç beş gün, on on beş gün suyu deniştirdiği zaman hemen yemeye başlayabiliyorsun.
Sofraya hazır hale geliyor.
Sofraya hazır olarak geliyor.
Bunun yapılışı kırma ve çizme olmak üzere ikiye ayrılıyor galiba, değil mi?
Evet, aynı.
He, bunlardan kırma da yapılabilir mi?
Tabii hem kırma hem çizme. Kırma zeytin şöyle kırıldığı zaman e, biraz daha çabuk oluyor. Sofraya biraz daha erken getirilme e, şansı yüksek.
Evet.
Kırıldığı zaman, ama çizdiği zaman biraz daha uzun süre e, suyunu deniştirmek istiyor. Veya bekletebiliyorsun. E, çizme uzun süre daha bekleyebiliyor. Onun için çizmeyi tercih ediyoruz. Hemen yiyecekse kırma, ama biraz bekletecekse e, çizmeyi tercih ediyoruz.
Şimdi Murat Ustam'ın e, telefonunu aşağıda bu videonun üstüne yazılı olacak. İsteyen takipçilerimiz, zeytin isteyen takipçilerimiz e, aşağıdaki telefon numarasından e, ustama ulaşabilirler. Gerçekten yani insan şöyle zeytine baktığı zaman e, insanın içi açılıyor. Böyle zeytini her yerde bulamazsınız arkadaşlar. Bakın videoda kendim çekiyorum. Ne görürseniz o gelecek. Hani abartılı, kötüsü, çürüğü veya kırığı gelmeyecek. Böyle dalları görüyorsunuz. Eğer buralarda yakın olan takipçilerimiz varsa İzmir gibi, Menderes gibi buralarda kendileri de gelip bahçeden kendileri de toplayabiliyorlar, değil mi ustam yani?
Aynen, aynen, aynen.
O şekilde de toplayabiliyorlar.
Evet, o şekilde gelen de toplayanlar var zaten. Beraber topluyoruz, görüyorlar.
Hı hı.
Daha Ankara'dan bile e, zeytin toplamaya gelen müşterilerimiz var ustam. Antalya'dan, An, An, evet, e, Ankara'dan, e, oralardan bile e, ta Diyarbakır'a kadar gönderdik ama e, Ankara'dan, Antalya'dan insanlar gelip kendisi topladılar yani.
Antalya'dan, evet. Vallahi kendi ellerinizle toplayın, gelin bakın. Zeytinin yaprağı da şifa, yağı da şifa, zeytin de şifa. Her zaman da böyle kaliteli zeytin bulamazsınız. Yani pazardan aldığınız zeytinin bir kilosu iyi olsa iki kilosu içinden çürük çıkıyor arkadaşlar. Tabii bunda da böyle tek tük olur ama yani öyle sizin dediğiniz gibi değil. Gözümüzle görüyoruz. Ne görüyorsak burada o gelecek arkadaşlar sizlere. İçiniz rahat olsun çünkü Murat Ustam'ı yaklaşık yirmi yirmi beş yıldır tanışıyoruz ve Murat Ustam'dan aile dostuyuz. Biz böyle müşterilerimizi kandıracak, onlara böyle e, sahte yalancı mal gönderecek videolar zaten çekmeyiz. Ustamın da karakterini biliyoruz zaten, herkes de bilir. Ustam da Allah'ın izniyle burada ne gördüyseniz onları sizlere gönderecek. İçiniz rahat olsun sevgili takipçilerimiz.
Aynen doğru ustam.
Evet.
Biz çünkü bir de toplarken bunu hurmalık, sofralık toplarken böyle tarakla falan toplamıyoruz.
Evet.
Elimizde tek tek topluyoruz. Seçerek topluyoruz.
Evet.
Son kalanını da tarakla toplayıp yağ sıktırıyoruz.
Evet. Tertemiz, mis gibi, gördüğünüz gibi gerçekten e, doğal, organik zeytinlerimizi bu şekilde görebilirsiniz.
Yani bu şekil. Evet, bu şekil.
Çünkü Murat Ustam'ın e, kendinden çok çok fazla zeytin, e, mutlaka bunları satması gerekecek. O yüzden de böyle Sizlere bu kaliteli zeytini gösteriyoruz arkadaşlar. Gerçekten de çok iri maşallah. Şuna bak, daha bunlar yağmurlar yağmadı biliyorsunuz yani. Eğer yağmurlar yağarsa daha da kaliteli hale gelecek.
Bak kararmaya durdular ustam.
Evet, hemen kararmaya başlamışlar değil mi ustam?
Evet, kararmaya durdular.
Acele edilmesi gerekiyor değil mi ustam? Bir hafta içinde bunlar
O, o yok bir, bir ay, bir ay içerisinde kadar e, bir sürer, sürer, bir ay sürer.
bir ay sürer mi?
İçinde hepsi kararmıyor zaten.
Yani yeşil zeytin almak isteyenler tam zamanı şu anda değil mi ustam?
Aynen usta.
Evet maşallah, bakın arkadaşlar. Yeşil zeytinler hemen hemen ebrulaşma başlamışlar bakın böyle artık. O yüzden bakın arkadaşlar, üzüm salkımı gibi maşallah. Görüyorsunuz değil mi? Şu kaliteye bakın. Yani bu kaliteyi bulamazsınız arkadaşlar. Başka yerlerde bulamazsınız. Gerçekten bulamazsınız maşallah. Nazar değmesin. Şuna bakın. Gören üzüm salkımı sanacak. Şuna bak. Allah'ım bereket versin. Bol kazançlar versin. Murat Usta'ma, Murat Ustam çok değerli bizim için, çok kaliteli bir insan. Zaten öyle olmasa gelip sizlere tanıtmayız değerli arkadaşlar. Ee, kesinlikle güvenilir bir kişi yani. Ondan emin olun yani. Evet, ustamın değer zeytinlerde işte dediği gibi yavaş yavaş artık kararmaya başlıyorlar.
Evet. Evet, kararmaya başladılar. Evet.
Bakın şunlar kararmaya başlamışlar. Bunlar kararmadan hemen arkadaşlar siparişlerinizi verin. Bir an önce yeşil almak isteyenler yeşillerini alsınlar. Ama ben e, siyah zeytin alacağım diyorsanız onlar bir on gün daha on beş gün daha bekleyebilirsiniz.
O bir şeydir, fazla bir ay kadar beklemiyor.
<coughs> Onlarda bir sıkıntı yok. Hepsi de böyle güzel. Sera'nın bütün tarafında bu şekilde zeytinlerimiz var. İnşallah e, kaç kilo gelir ustam tahminen? Toptan almaya kalksalar mesela yani.
Nasıl yani?
Bütün zeytinler diyelim ki ben alacağım hepsini yani.
He, şimdi bir, bir, bir buçuk ton falan o ara
Bir, bir buçuk ton zeytinimiz var. Ee, buradan e, isteyen kargoyu kendi karşılamak şartıyla istediği kadar alabilecek yani. O şekilde.
alabilir, alabilir.